Selam güzellik, selam güzel ruh. Unio Mystica, Unimystic Wayfarer kanalıma hoş geldin. Mayıs ayının ilk yarısı için gökyüzü neler diyor bir bakalım. Mayıs ayı Plüton'un Kova'da retrosu, geri gidişi ve bizi yeni bir dönüşüm portalına davet etmesiyle başladı. Plüton'un Kasım 2024'te Kova'ya geçmesinden sonra neler yaşadığını, dönüşümünü düşünmeye davettir bu olay sana. Plüton retrograde odağını içe yönlendirmeye davet ediyor. Senin odağını içe yönlendiriyor retro olmasıyla. Yeraltının efendisi göklerde geriye hareket ediyor gibi göründüğünde, yani retro retrograde'de olduğunda içsel çalışma, duygusal ve psikolojik özün keşfi ve derinleşme istenir. Bu durum bunu gerektirir. Kova'da Plüton retrograde'i topluluklarla, teknoloji, internet, yapay zeka ve parçası olduğun sosyal hareketlerle olan ilişkiyi yansıtmaya ve yeniden yapılandırmaya davet.
Plüton 13 Ekim'e kadar gerilemede, retroda olacak ve bizi hem kendi psikolojimize, bilinçaltımıza, içselliğimize iterken hem de kitlesel psikoloji ve grup dinamikleri hakkında anlayışımızda derinleşmeye götürecek. Retrolar normalde göremediğimiz şeyleri görmek için şahane fırsattır. Gizli gerçekler, gözden kaçan ayrıntılar ve kendimizin, hayatımızın bilinçsizce görmezden geldiğimiz kısımlarımıza, o kısımlara, hayatımızdaki bu kısımlara ışık tutulacak retroda. Kozmos duraklat tuşuna, pause tuşuna basacak. Görüşümüzün dışında olan alanları, o bölümleri yansıtacak. Ve yolunu tekrar netleştirebileceksin böylece o aydınlattığı, yansıttığı bölümlerle. Plüton yeraltının efendisi, ölüm, yeniden doğuş ve güçlü dönüşüm gezegeni. Zorlayıcı bir güç. Parçalar ve yüzeyin altında gizli olanla yüzleştirir seni. Plüton, kendimiz ve çevremizin ya yüzleşmekten çok korktuğumuz ya da yüzleşmekten hep kaçındığımız kısımlarında hayatımızın bunu sistemsel olarak zorla yaptırır eğer sen yapmaya yanaşmazsan retro dönemlerinde. Retro geçmişi yeniden değerlendirtiyor sana ve ilahi ilişkinde de yeniden değerlendirme, geçmişe dönme olası. İster kişisel ister toplumsal teknolojiye, bireysel rollerimize kolektif düzeyde verdiğimiz gücü sorgulatıyor bize retro. İçe dönüşle topluluktan kaçıyor olabilirsin bu dönem. Daha bireysel olmaktan hoşlanıyor olabilirsin. Gruplardaki gömülü gizli sırlar ifşa olabilir. Maziye gömdüğün arkadaşlıklar canlanabilir. Vahiy tarzı sezgisel ilhamlarla algısal ve bilinçsel anlamda sıçrama yaşayabilirsin. Ve 10 Mayıs'ta Merkür Boğa burcuna geçiş yapacak. Düşüncelerinde, fikirlerinde daha sağlam, daha kararlı olmanı sağlayacak bu durum. Finansal odaklan, gölge yönlerine sabit fikirlik, ön yargı ve konfor alanında takılma, takıntılı obsesif haller, değişime kapalılık, bütün bunlar olası. Merkür 26 Mayıs'a kadar Boğa'da olacak. Merkür'ün Boğa'ya geçişi düşünce hızımızı yavaşlatacak ve seni pratik, somut, olgusal olana odaklandıracak.
Bu geçiş sabırlı, tutarlı olmana destek olacak. Meydan okuma yerine doğrulayan bilgiler arıyor olacaksın. Fikrini değiştirmeye çok açık olmayacaksın bu dönem. Bu da spiritüel, ruhsal ve entelektüel anlamda bir durgunluk sağlayacak. Bu dönemde, bu durumlarda bolca dinlen güzellik. Ve Merkür Boğa'ya geçtikten kısa bir süre sonra Plüton'u Kova'da kareliyor. Ve bu kare bizi mevcut görüş ve algıları sorgulamaya zorluyor. Ve düşünme, konuşma ve zihinsel ilişkiler konusunda derin bir dönüşüme bizi teşvik ediyor. Kadersel ilişkilerde de zihin, sol beyin, analitik zeka çalıştıran eril enerji mevcut algılarında biraz dönüşüme uğrayacak. İster istemez en kapalısı bile biraz dönüşüme uğrayacak. Değişime açık, ruhsallaşması başlamış, kalp çakrasına çıkmış, kalp açılmış ve rahimiyet aktifleşmesi artık olmaya başlamış erillerde tabii çok daha büyük sıçramalar olacak. Bilinçsel anlamda mevcut algılarında dönüşüm köklü olacak. 12 Mayıs'ta Boğa burcunda Uranüs'e doğrudan karşı 22 derecede bir dolunay var. Akrep dolunayı. Durgunluk ve egodan uzaklaşma sağlayacak bu dönem. Kişisel ve kolektif evrimi de hızlandıracak bu dolunay. Ve konfor yerine dönüşümü seçmeni, büyümeyi engelleyen güvenlikle ilgili alanları ve düşünceleri serbest bırakmanı sağlayacak ve seni dahası bunun için zorlayacak bu dolunay. İçsel faylarında, içselliğinde bir sarsıntı ve kırılma yaratacak, içsel bir deprem yaratacak bu dolunay. Bastırılmış duygular, çözülmemiş olaylar, geçmişin yükleri hep yüzeye çıkacak ve derin bir dönüşüme açacak seni. Söylenmemişler söylenecek, bastırılmış, halının altına süpürülmüş her şey dalga dalga yüzeye yansıyacak. Ayın bu bölümü sezgiselliğe açık olacaksın. Zihinsel enerji sakin ve içe dönük olacak. Ve sezgisellikle yüzleşmekten hep kaçındığın konular gündemine düşecek, gündeminde olacak ve yüzleşeceksin, arınacaksın ki ileri gidesin. İlişkilerde de yüzleşmeler, bastırılmış duyguların ortaya çıkışı, sezgisellikle yaşananları kalple görme ve bir karmik döngüden kurtulma ve arınma yaşanacak.
İlahi ilişkilerde biraz kopuşlar var. Dişil enerji biraz kaçışta. Dişil enerji tek yürümeye artık bunaldı, artık çok yoruldu. Bütün danışanlarda aynı serzenişler var. Yok artık bundan sonra olmayacak serzenişleri. Göreceğiz. Bu dönemler geçtikten sonra, her şey sakinleştikten sonra tekrar bakacağız. Ama belli ilişkilerde gerçekten kopmalar, gerçekten kırılmalar yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Çünkü süreçler aslında sert ama her şey olması gerektiği gibi. Dolunay Güneş-Uranüs kavuşumuyla sahnede. Bu da ani fark edişler, güçlü sarsan uyanışlarla bütün bu uyanışları getirecek böyle bir döneme sahne olacak, böyle bir etkiye sahne olacak bu dönem. Ve bu dolunay değişimden kaçan, konfor alanından kopamayan, korkan, aynı döngülerde dönenler için büyük içsel baskı ve değişim dönüşüm fırsatı olacak. Doğal afet ve depremsel açıdan Türkiye'ye etkisi yok gibi duruyor aslında. 22 derecede olmasından dolayı. Ama bireysel depremler, bireysel faylarda kırılmalar, sarsıntılar, yüzeye çıkışlar, sert dalgaların içteki bastırılan her şeyi yüzeye taşıması çok olası. Ruhsal faylar sağlam sarsılıyor, kırılmalar büyük. Söylenmemiş sözler, içe atılmış korkular, ertelenmiş duygular bu dolunayda ani ve büyük bir şiddetle açığa çıkıyor olacak. Bu da bilinçaltı kodlarını fark etmene ve onlardan özgürleşmene güçlü bir fırsat olacak. Ezber bozacaksın, yol değiştireceksin. Duygusallık da çok yoğun bu dolunayda. Çok sezgisellik, duygusallık çok aktif. Çünkü Venüs-Mars üçgeni ve Venüs-Neptün kavuşumu, bunlar var şu anda ve aşk, tutku, romantizm hep birlikte geliyor. Kadersel ilişkilerde, ilahi ilişkilerde aşk dozu ve tutku artıyor. Ya daha sağlam bağlanacaksınız ya frekanssal eşleşme yoksa kopmalar olacak ve kalıcı olarak sonlanma, bitiş yaşanacak. Yani bu dolunay ya hep ya hiç dedirtecek cinsten. Venüs etkisiyle makrokozmosta, evrende bazı siyasi çıkışlar, ani olarak beklenmeyen çıkışlar, beklenmeyen birleşimler ya da kayıplar olası, kopuşlar da olası. Madenler, yeraltı kaynakları, enerji sistemleri konusunda gelişmeler ekranına gelebilir. Çok çözüm odaklı, cesurca yüzleşmeye gücü olanların yükseleceği şahane geçişler yaşanacak.
Dönemin yarısının, Mayıs'ın yarısının astrolojik etkileri bu şekilde. Daha geniş, daha ayrıntılı da dururuz. Bu acil bir gecikmeden yapılan, değinilen bir video olsun. Ama bu dönemin ilahi ilişkilerine baktığımızda ilahi dişilin yine yükselişi var. Tarık Yıldızı ile ilgili beklentiler var. Bu dönemde Tarık suresine bakabilirsin. Bu nötron yıldızları yıldızsal neden yapıldığına bak şeklinde o suredeki o bölüme dikkat edip odaklanabilirsin. Yıldız tozu olmak, ışık işçisi olmak, görevli gelmek tam bu dönemde sistemde bu ruh kontratını, bu ruh planını seçip bedenlenmek hiç de rastlantı değil. Bunu her videoda söylüyoruz zaten. Vatanın damarlarındaki asil kanın, Türk oluşun, Tarık'ın Türk'le TRK harfleriyle pek çok etkisi var. Bütün bunların üzerinde biraz daha düşünebilirsin, biraz daha durabilirsin. Belli açılımlar yaşayacağın belli, mutlaka yaşayacaksın. Bu videoyu dinliyorsan zaten bir çekimle bu alana çekilmiş olmalısın ki eşleşme sağlandı. Odağını verdiğin şey karşına çıktı. Bu dönemde farkındalık, bilinçsel anlamda yükselmeler, dönüşümler olası. Aslında aydınlanmalar, farkındalıklar hızlandı ve arttı. Çünkü hasat dönemi, hasat döneminde ekrana birçok şey düşebilir ama sen bütün bunların üstünde bir frekanstasın. Artık duyduğun, gördüğün, yaşadığın, sana şu oluyor diye gösterilen hiçbir şey seni çok büyük ivmelerle etkilemeyecek. Çünkü sen artık bütün bunların üstünde olansın. Sen frekansında ışık olansın. Nur sende açılmaya, yansımaya, ışık, ateşi ve yanmaları aslında kesecek boyuta geldi. Aydınlanmalar, bir uyanmış, özellikle rahimiyet enerjisi aktif. Uyanmış dişil diyeceğim, kadın değil. Pek çok bilinci de bir mum alevi fitil gibi, yanmış bir fitil gibi tek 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 çok geniş bir sayıda, çok geniş bir alanda etkiliyor. Bunları biliyoruz. Rakamlarıyla verdik daha önceki videolarda. Bu dönemin çok güzel geçmesini diliyorum. Zorun kolay olsun diyorum. Senin için artık zor yok. Belli ilahi kadersel ilişkilerde zorlanmalar elbet var. Bitmedi de. Birkaç aydır bitmeyen zorlanmalar var. Bir de şuna değinmek istiyorum. Hani tutunmak kadersel bir şey, bak bağ kesilmiyor, bağ kesme çalıştım hala bağlar duruyor kısmını ilahi ilişki sanmakta şöyle bir Jung'a da değinelim. Belli arketiplere de bakalım ve şuna bakabiliriz psikolojik anlamda.
Öncelikle o kısmına şu an değinelim. Jung açısından, arketipsel açıdan, anima animus açısından o çok daha derin, daha geniş bir değerlendirme istiyor. Onu şimdilik sonraya bırakalım. Ama kesilmeyen bağlarda çok girift ve birbirini bırakmayan, birbirine gerektiren, birbirini şart koşan ilişkilerde narsist empat ilişkisi vardır. Bu da kopmaz. Bu çok ilahi ilişkilerle karıştırılabiliyor. Bu çıktığında ilahi bağ o yüzden kopmuyor sanılabiliyor. Ama bir narsist her zaman bir empatı çeker. Bir empat da her zaman bir narsisi çeker çünkü iyileştirmek ister. Orada kopamayan bir şey vardır çünkü narsist size dünyanın en şanslı insanı gibi hissettirir en başlarda. Çok güzel başlar. Daha sonra yavaş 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 sizin kendinize güveninizden vurarak, sizi ilgisini keserek, yavaş yavaş sizi artık sevgiyi, ilgiyi dilenir hale getirerek, alıştığınız bir böyle sevilmedim duygusuna sizi sokarak aramanıza, bu duyguyu aramanıza yol açar ve yavaş yavaş kısarak seni alıştığın hale, alıştığın ilişkiye geri çekmeye çalışır. Kopamazsın. Çünkü bir narsist de empat kadar anlayan olamaz. Şifalandırma yeteneği de vardır empatın. Kendi yerine koyar, çok üzülür. Üzüldükçe kendini bağlar. Narsist ondan istediği alkışı, istediği ilgiyi fazla fazla alır. Bu arada empat enerjisi düşer çünkü üzülür. Çünkü onun yaşadığı şeyleri yaşar. O yaşadıkça gidemez çünkü şifalandırması gerektiğini hisseder ve ilişki daha sonra narsistin sürekli alkış istemesi, sürekli beğeniyi almak istemesi, ilgiyi kendine çekmesi ve empatın, bu genellikle dişildir, dişil enerjidir empat ve şifacı, daha sonra düşmesine ve hiç ilgi görmeyerek bir köşede sürekli bekleyen ölü çiçek sulayıcısı <laughs> olmasına yol açar. Tabi bundan uyandığı zaman gitmeye çalışır ama gitmemesi için elinden geleni yapar. Narsist üzer, zulmeder çünkü bu ilginin gitmesini istemez. Ama narsistlerin aldatma huyu da vardır çünkü ilgiyi nerede bulursa, kaç kişiden bulursa hepsine yönelir. Hiç ayırt etmeden ilgiyi bulduğu yere güne bakan gibi çevrilir. Çünkü ilgi, alkış onun doymadığı, işte narsisizmini parlatan ve kendini sevmesini taçlandıran, kendini sevmesine, daha çok sevmesine olanak veren bir baza, bir duruma dönüşür.
Yani ilahi ilişki, ilahi bağ kopamıyor'nun altında bazen çokça narsist empat ilişkisi obsesif, kesilemeyen, saplantılı, orada tutuklu kalan ilişkide partnerlerden herhangi birinin obsesif anlamda bağlanması ve tutunması da olabilir. Tabii çakrasal bağlar da olabilir. Birliktelikten kurulan belli DNA ve genetik bağlar ve çakrasal enerjetik enerji bedeninin, auranın, eterik bedenin bağlantıları da olabilir. Birçok nedenle olabilir ama bunlarla karıştırmamak gerek kopamamayı. Bunu da bir not olarak geçmiş olalım videonun sonunda. Bu göksel olayların, astrolojik olayların olduğu dönemde ve kadersel anlamda ilişkileri zorlayıcı dönemde zorun kolay olsun diyorum güzellik. Yolun kolay olsun. Her ne şekilde ilerleyecekse teslimiyette ve olanı kabulde, anda, gelecek korkusu yaşamadan, geçmişe saplanmadan bütün bu geçişleri kolaylıkla bitirmeni, dönemeçleri kolaylıkla ve güzellikle dönmeni ve gittiğin yolun, çıktığın her kapının, sokağın güzelliklerle dolu, çiçeklerle, mutluluklarla, güneşle dolu olmasını, güzel yerlere çıkmasını diliyorum. Sevgiyle kal, aşkla kal, ışıkla kal, ışıkta ve aşkta kal, aşk ol güzellik. Ve yeniden görüşene dek şimdilik hoşça kal.